Çin'in telekomünikasyon devi olan Huawei global gelirlerini iki bin dokuz yılında yirmi sekiz milyar dolardan, bakın iki bin dokuz yılında yirmi sekiz milyar dolar cirosu olan bir şirket diyoruz. Huawei'yi biz kaç yıldır hayatımızda tutuyoruz? Bakın yirmi sekiz milyar dolar Türk şirketleriyle karşılaştırın, on bir yıl önce neredeymiş? Bakın iki bin on sekiz yılında yüz yedi milyar dolara çıkartmış. Bu rakamların ben net sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Huawei Çin ordusu için çok fazla içerik üreten bir firma ve bu bütçeler gizli. Yani dışarıya sızan bütçeler değil. Yani iki bin on sekizde yüz yedi olan, yüz yedi milyar dolara çıkan rakamın, ben kendi içimden geçen rakamları söylüyorum. Muhtemel rakamları yüz otuz beş yüz kırk milyar dolarlar civarındadır. Bu açıklanmayan örtülü bütçelerden, Çin ordusuna yaptıkları hizmetlerden. Bugünkü tahminim yüz altmış yüz yetmiş milyar dolarları bulacaktır. Şimdi Türkiye ile karşılaştırdığımızda yani Huawei tek başına çok önemli bir devdir. Bütün dünyada kolları olan, ağları olan bir yapıdır. beş G ile de bu ciroları komik düzeyde kalacaktır. Mesela geleceğe bir not bırakalım. iki bin yirmi beş yılında acaba bu videoyu izleyen olursa o tarihte mesaj atıp Huawei'nin iki bin yirmi beş gelirlerini, ben şimdi az önce iki bin dokuzu ve iki bin on sekizi söyledim. iki bin yirmi tahminimi söyledim. iki bin yirmi beşteki durumunu yazarsa çok sevinirim. Hem, e, videoya geri dönmüş oluruz hem de, e, gülümsemiş oluruz. Efendim şimdi bir başka nokta daha var. beş G neleri değiştiriyor? Şimdi iki bin dokuz yılında, yani dört G'nin palazlanmaya başladığı dönemde, ki asıl atılımı iki bin on bir iki bin on dört teknolojinin oturduğu dönem, ama iki bin dokuza baktığımızda dünyanın önde gelen on tane on internet firmasının, bilişim firmasının onu da Amerika Birleşik Devletleri'nden çıkıyordu. En fazla gelir elde eden on firmadan dördü Çinli. Şimdi beş G yatırımlarını Çin bu şekilde devam ettirir ise on firmanın, yani sekiz tanesinin, belki de ilk onunun Çinli olmayacağını hiç kimse garanti edemez. Bir iki firma muhtemelen Amerika'dan girecektir. Ama nerede efendim on sene önceki onda on yapan Amerika? Nerede iki bin yirmide onda dörde, yani yüzde kırkı, e, yani tam karşılaştırılamaz ama, e, ilk onun dördünü, e, kaybetmesi Amerika'nın ba-, bence önemli bir kayıptır. Bir de şöyle bir durum var. Acaba ilk yüzdeki Çinli firma sayısı iki bin dokuzda kaçtı? iki bin yirmide kaç? iki bin otuzda kaç olacak? Eğer teknoloji bu, bu şekilde devam ederse ilk yüzün belki elli tanesi Çinli firma olabilir. Barış Bey sallamayın kafanıza göre diyorsunuz. Yani beş yıl sonra bakalım. Eğer Amerika gerekli cevapları veremezse bu tabloyla dünyanın karşılaşması oldukça olası. Efendim devam edelim. Öncelikle neden beş G? Yani beş G neden çok önemli? Amerika Birleşik Devletleri bu konunun içerisinde çok olmak istiyor ama aslında Endüstri dört sıfır dediğimiz tanım, kavram Almanya tarafından ortaya konuldu. Bu kavramı en çok takip eden, en çok ilgilenen ve bu kavramı kabul edip literatürlerine yerleştiren e, ülke grupları şu şekilde oldu. Birincisi Avrupa Birliği devletleri oldu. Doğal olarak e, Almanya'nın sürekli liderliğini oynadığı bir alan burası. İkincisi Çin oldu. Üçüncüsü Hindistan oldu. Hindistan da yazılımda çok büyük atılım yaptı. Şimdi Almanya Endüstri dört sıfır derken kastettiği nedir? dört buçuk G bile birçok aletin birbiriyle konuşmasını ya da bizim hayatımıza girmesini sağlıyor. Fakat beş G geldiğinde Endüstri dört sıfır dediğimiz şey, akılsız aletlerin hiçbirini biz bundan beş yıl sonra evimize almayacağız. En basit aletin bile Bluetooth bağlantısı ya da yeni başlıklar altında, yeni sistemler altında birbirine bağlandığını göreceğiz. Araçların otonom şekilde hareket edebildiğini, fabrikaların kendi kendilerine satın, satın almalar yapabildiğini. Bakın bugün robotları kullanıyoruz. Robotların tamamen birbirleriyle iletişim kurabildiğini, hata katsayılarını ya da düzenlemelerini yapay zekanın da desteğiyle çok hızlı bir şekilde sahaya sürebildiğini görmemiz çok mümkün. Şimdi dört buçuk G'de bile bu mümkün ama beş G'de konuşulan rakamlar hız olsun, işte, işte gecikme oranları olsun. dört buçuk G'nin bile yirmi katı bizim bir iletişim enerjisi elde edeceğimizden bahsediliyor. Bakın bir birimlik bir şeyde başlayan ve hayatımızı değiştiren konular var. Bugün yüz, yüzlerce kilometre, binlerce kilometre uzaktan ameliyat yapılabiliyor. En çok bu teknolojiye sahip olan aslında Türkiye'nin de yavaş yavaş bu noktaya geldiği bir alandır. Efendim Amerika Birleşik Devletleri ordusu dronlarını Amerika'daki çöldeki e, tesislerinden yöneterek dünyanın üzerinde operasyon yapıyor. Bu noktada bu konudan da bir muhtemelen bir sonraki bölümde bahsedeceğim. Düşük frekanslı alanlarda kullandıkları askeri tabii iletişim teknolojileri var. Bunlar askeri iletişim teknolojileri oldukları için tam beş G denemez, isimleri bile bazı durumlarda işte devlet sırrı olduğu için açıklanmıyor ama beş G niteliğinde kullanılan sistemlerle Amerika Birleşik Devletleri bunu yapabiliyor. E biz bunu consumer teknolojisi dediğimiz son tüketicilerin ulaşabileceği teknoloji düzeyinde almaya başlarsak neler olabilir? Benzerini Türkiye'de yapıyor. Uydu üzerinden yönlendirmeyi, bu kabiliyetimiz de her geçen gün artmakta ve bundan da çok gurur duyduğumu ve çok ilgiyle takip ettiğimi, bilgi almak istediğimi de belirtmek isterim efendim. Eğer bu şekilde devam eden bir teknolojik kırılma olursa beş G'nin ana hatlarını üreten bir firma dünyada hangi pozisyona ulaşır? Bir kere bu teknolojiyi e, altyapısıyla ve Ar Ge noktasında devam ettirebilen ve patentlerini, en nitelikli patentlerini toplayabilen bir ülke haline gelirseniz efendim Amerika'nın bugün bulunduğu pozisyonu ele geçirirsiniz. Ben Amerika'yı bu noktada dezavantajlı pozisyonda görüyorum. Çin gümbür gümbür geliyor birçok konu başlığında ve Amerika bu konuda çok tepkili, siyasi tepkiler koyuyor. Huawei'ye konulan Ambargo, işte Huawei'nin C E O'sunun kızının Amerika'da tutuklanması mesela, yani bu <laughs> açıkça aslında bana bak sor, sorsanız ya savaş sebebi bile olabilir ama Çinlilerin algısı çok farklıdır. Çinliler çok sessizdir. Notlarını alırlar. Aynen Rusların yaptığı gibi devam ederler. Mesela Amerikalılar çok proaktiftir bu konularda. Bir Amerikalıya yapsanız bunu, bugün Çin'e koydukları ambargoların belki on katını hızla koyarlar ve askeri müdahale kararı bile alabilirler. İngilizlerse farklı teknikler kullanırlar. İngilizler hem Amerikalılara değebilir hem Çinlilere değebilir. Her ikisine de aynı yumuşaklıkta <laughs> dokunabilir ve el sıkışabilir. Bu noktada bunu da belirtmeden geçmeyelim. Bunu sık sık söylüyorum. Bu teknoloji geldiğinde nasıl bir anda Barış Bey hani ele geçirir diyorsunuz. Yani şimdi beş G teknolojisi elinizde olduğu zaman Tesla istediği arabayı üretsin. E sizin beş G altyapınız üzerinden eğer haberleşmeyi sağlıyorsa Tesla bir kere bilgilerini bu sisteme aktarmak zorunda kalacak. Yani şunu da diyebilirsiniz. Ya Barış Bey, Elon Musk işte kendi uydularını atıyor. Evet, bu bir çabadır. Bu da önemlidir. Sonucunu merakla bekliyorum. Benzerini Çin'in yapacağını düşünüyorum. Çin yeryüzünde kaldı. Amerika gökyüzüne çıkıyor. E, farklı teknolojileri var. Efendim, e, Amerika'nın mesela bu konuda geliştirdiği bazı yeni denemeler var. İşte atıyorum eski füze çiplerini, yani şu anda artık kullanmamaya başladıkları füze çiplerini e, beş G teknolojisi için e, kullanmak istiyorlar ve deniyorlar. Bunlar başarı sağlar mı? İlk testler başarılı ama beş G için yeterli mi derseniz değil. Bundan da bahsedeceğim. Şimdi yapay zeka ile birlikte yapay zeka gelişirken beş G bu yapay zeka için bütün verileri toplayarak sürekli yapay zekayı beslerse, aynı zamanda Endüstri dört sıfırın içerisinde yer alacak olan robot kolonileri bu bilgileri anında erişime e, açabildiği için ya da bilgiyi anında açabil-, alabildiği için işte mesela lojistik sistemlerini nasıl değiştirecekler? Lojistik çok hızlanacak. Google'a bakıyorsunuz. E, Google firması, yani Google AdWords, AdSense, işte YouTube'u kullanan arkadaşlarımız bilir. Google'ın işletmesini belirli düzeyde yapay zeka yapıyor. Bakın attığınız birçok mesajı değerlendiren yapı şu anda insanlar değil, Google'ın içerisindeki yapay zeka. Google bunun dozajını biraz arttırdı. Ondan sonra bu dozajı biraz azalttılar. Tekrar arttırdılar. Hatta Google C E O'sunun şöyle bir tweetini görmüştüm. Bana sorarsanız korkutucu. Sizlerin de fikrini merak ediyorum. Benim adam dedi ki işlerimizin bir kısmını yapay zekaya bıraktık Google içerisinde, Google ürünlerinin içerisinde. İşi çok iyi yapıyor. Performansından çok memnunuz. Ama inanın ben de işi tam olarak e, nasıl yaptığı hakkında fikir sahibi değilim dedi. Ya hocam şimdi biz bütün dünyadaki verimizi <laughs> size teslim ediyoruz. Sen çıkıp böyle bir laf edersen, tamam mı? Bu korkutucu bir şey. Bakın Elon Musk arada kafası güzelken Twitter'dan tweet atıyor. Adamın hisse senetleri falan düşüyor. Ya Google'ın C E O'su böyle bir cümle yazdı.
Hiçbir şey olmadı Google'a. Bakın bu da çok ilginçtir. Ya bir C E O çıkıp bir işi bir adama teslim, ya bir yapay bir şeye teslim ettik, yapay zekaya teslim ettik. Sonuçlarından çok emin değilim dese de şakayla, ya borsada ya bana sorarsanız bir yüzde on beş falan, bir yüzde yirmi falan düşüş olması lazım. Hani böyle adına değecek bir düşüş olması lazım. Siz ne yapıyorsunuz demeleri lazım. Belki de şundan düşmedi, performansından memnunum dedi. İşte ekonomistler de işte biraz pragmatisttir. Bu konuyu çok dikkate almadılar, tepki vermediler denebilir. İşte ne olabilir? Yani şimdi biz beş sene sonra Türkiye'de olmayabilir ama dünyada birbiriyle haberleşen, trafiğin işte yoğunluğuna göre çalışma biçimini değiştiren trafik lambaları görebiliriz. Belki evden doktorunuzla te- telefon üzerinden görüşeceksiniz. Belki yapay zeka ve minyatürize edilmiş işte nanoteknoloji, nano düzeyde çalışan çipler vücudunuza enjekte edilecek. Bakın Türkiye'de olabilir olmayabilir. Şu an bundan konuşmuyorum. Ama teknolojiler bu yönde ilerliyor. Hiçbir zaman, bakınız Covid on dokuz konusunda da bu böyle. Hiçbir zaman ama hiçbir zaman tüketicinin e, kullanımı için sunulan teknolojilerle askeri teknolojileri birbiriyle karşılaştırmayın. Amerika askeri teknolojilerini zamanın geldiği zaman halkın kullanımına sunan bir güçtür. İnternetin kullanılma tarihi efendim bunda yetmiş yıl öncesine gider. Biz interneti etkin olarak otuz otuz beş senedir kullanıyoruz. Bakın yetmiş sene nere, otuz otuz beş sene nere? Mühendis olduğumuzu düşünelim. Hani konunun uzmanı olan insanlar da vardır. Mühendisler bu konulara çok ilgilidir. Mühendisler de artık bugün ben çevremdeki mühendis arkadaşlarımla konuştuğumda şunu görüyorum. Yani robotlarla çalışmaya ya da işte elektronikle çalışmaya çok alışkınlar ama çok az firmada da olsa endüstri mühendisi bir arkadaşımla konuştum. Artık stok e, maliyetlerine, e, stok siparişlerine karar veren mekanizmalar yeni yeni Türkiye'de de kullanılmaya başlıyor. Yani e, hatayı da kendisi de denetliyor. E, siparişi de kendisi veriyor. Ürünün kalitesini de beğenmeyip kendisi ayırabiliyor. İnanılmaz bir gelişme var. Şimdi atıyorum bir konu başlığı içerisinde dünyada elli tane fabrika varsa ve siz bunun beş G üzerinden yapay zeka yazılımını yazarsanız dünyadaki o kadar sayıdaki firmanın bilgisi size gelecektir üretici firma olarak. İşte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yatırım yapması gereken en önemli noktalardan biri neden yapay zeka? Neden beş G? İşte bu yüzden. Biz bilgilerimizi artık başka yerlere vermemeliyiz. Yani Milli Harp Sanayi'ndeki yerlilik oranını konuşuyoruz ama yazılım size ait olmadığında, işte yarı iletken üretmediğinizde, işte iletişim sistemleri, işte istasyonun sahibi, verici yerli malı olmadığında aslında verileriniz bir şekilde adamlara değiyor ve ellerine geçiyor. Bunlara özellikle dikkat etmeliyiz. Oldukça korkutucu bir durum. E, siyas- siyaset bilimi ve örgüt kuramı açısından baktığımızda, yönetim organizasyon kuramı açısından ben bu konuyu çalışmaya başladım bir süredir. Değerlendiriyorum. Bakınız, eğer yapay zeka bu kadar hızlı ilerlerse, beş G bu kadar hızlı ilerlerse, Yarı iletken teknolojisi bu kadar hızlı ilet, e, ilerlerse, buna destek olacak destek sistemleri bu kadar hızlı ilerlerse biz önümüzdeki yirmi yıl içerisinde, en geç iki bin kırk yılı içerisinde, bu da tarihe notumdur. Umarım yanılırım ama yanılmayacağımı tahmin ediyorum. Dünya üzerinde devletlerin kuvvetinin aşındığı, tek kutuplu <clears throat> otoriter bir zekanın, yapay zekanın bizleri yönettiği bir devlete evrildiğimizi görebiliriz. Şimdi bu konuda zaten işte küreselciler, işte e, milli devletçiler çatışması deniyor. Bu çatışmalar henüz prototip düzeyde. İşte bu teknoloji geliştiğinde ulaşılacak nokta bu ve karşılaşacağımız nokta bu. Eğer siz beş G altyapısı için dört G'de Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu gibi bütün altyapı standartlarını belirlerseniz e ne olacak efendim? Siz Amerika olsanız bunu istemezsiniz. Ben olsam istemem. Çin'le ben rekabet edeceğim. Daha <clears throat> okyanuslara çıkıp Orta Doğu'daki işimi bitirip benim Amerika olarak oraya çıkıp Çin'le yetişmem gerekiyor. Trump'ın gitme sebeplerinden bir tanesi bu. Arkada bir paradigma değişimi olabilir Çin'le ilişkilerde. Biden benim gördüğüm kadarıyla artık seçildi seçilecek gibi, hala o konuda hala bir cevap yok. Tekrar edeyim, ben bu programı Kasım'ın iki bin yirmi Kasım'ının son gününde çekiyorum. Bakalım neler olacak. Çin bu noktaya gelirse ve çok hızlı bir atılım yaparsa Amerika okyanuslara çıkarak Çin'i pres altına alma fırsatı bile bulamayabilir. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Yapılan bütün siyasi ve işletme yorumları, siyasi, e, örgüt kuramı, ekonomi yorumlarının hiçbirinin tutmaması demek, yepyeni bir bakış açısıyla, paradigmayla karşılaşmamız demektir. Şimdi neden? Sebeplerinden bir tanesi şu. Amerikan ordusu değil ama Amerikan ekonomisi beş G konusunda Çin, Çin'e ezilirse bunun sonuçlarını Amerika Birleşik Devletleri'nin orduları da hissedecektir. Amerika Birleşik Devletleri kendi frekans aralıklarında, bundan bahsedeceğim. İkinci defa söylüyorum ama bahsedeceğim. Belki bir sonraki programda olur. beş G tipi bir program, bir e, iletişim sistemi kullanıyor. Ama siz eğer karşınızda tamamen beş G metodolojisini hazmetmiş, dünyaya bunun ihracını yapan bir ülkeyle karşılaşırsanız size e, sosyal anlamda, ekonomik anlamda üstünlük sağlayacakları için elinizdeki harp sanayi araçları yeterli olmayabilir. Amerika'yı Amerika yapan en önemli unsurlardan bir tanesi dolardır. Dolar değerini kaybedebilir. Çünkü bu kadar dijitalleşen, yapay zekanın olduğu ve beş G'nin her aleti birbiriyle haberleştirdiği ve her şeyi hızlandırdığı, ofislerin bile orta, ortadan kalkacağı bir alanı yarattığı dönemde eğer sizin dolarınız dijitalleşirse, Dolarınız dijitalleşirken rekabet şansı azalan dev firmalarınız büyüklüklerini kaybeder, iş hacimlerini kaybederse Çin'le savaşma şansınız kalmayabilir bile. Hem de bu böyle çok uzun bir sürede olmaz bakın. iki bin yirminin son ayındayız diyorum. Sık sık bunu bilerek söylüyorum. Efendim üç yıl içerisinde olabilir. beş yıl içerisinde olabilir. üç yıllar, beş yıllar insan hayatı için bir önemli bir zamandır. Ama devletlerin hayatlarına baktığınızda e, dakikalar olarak görülebilir. Mesela bu konuda işte Amerika işte kaç dakikadır hayatta, Çin kaç dakikadır hayatta, nasıl bir disiplini var, onun nasıl bir disiplini var, bakış açıları nasıl farklı, bu konuda da görebiliyoruz. Eğer biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak da bu konuda bir ek yapayım. Büyük verileri işleyebilen, yani Big Data işleyebilen şirketlere, Ar GE'ye sahip olmazsak, beş G Ar GE'sini kendimiz yapmazsak, patentlerine sahip olmazsak, bakın Türkiye'nin patenti çok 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 az, karşılaştırılamayacak düzeyde az. Bu konuda patent sahibi Çinli firmalar var, Güney Koreli firmalar var, işte İsveçli firmalar var, Amerika ortaklı küçük Avrupa devletleri var. Bunun dışında işte Doğu blokunun kuzeyinde birkaç tane ülke var. Yani Türkiye buralarda değil. Bunun olması lazım. Biz ne kadar milli harp sanayine önem verirsek verelim, bakın dijital haberleşmede özgün altyapıya sahip olmazsak, büyük veriyi işleyemezsek, Big Data dediğinizde ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu an bu konuda e, içerik üretebildiğini görmüyorum. Bu konuda tartışıyoruz. E, buradan selam olsun, çok e, değerli bir hocamız var, Köksal hocamız var. Köksal hocamız da e, bu konunun uzmanıdır. Türkiye'nin yetiştirdiği ender beyinlerden bir tanesidir. Program çekeceğiz ve yayınlayacağız. Türkiye'nin içerik üretmesi lazım. En önemli konularımızdan bir tanesi milli harp sanayi olacaksa, yani aşı sanayimizin de olması lazım. Bakın teknoloji bunu da çok değiştirecek. iki bin yirmi bir ile ilgili bir program da yapmayı düşünüyorum. Orada söyleyeceğim ama ara olarak ara noktada bundan bahsedeyim. Dünya üzerine çıkan bu Covid aşısının çok hızlı şekilde çıkmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi e, yüksek e, veri kapasitesini içinde özümseyebilen üniversitelere sahip olması batılı e, ülkelerin. Bu, bu veri bankalarını çok hızlı bir şekilde birbirleriyle paylaşması ve aşıyı bu kadar hızlandırabilmeleridir. Yoksa en basit aşı dört seneden önce çıkmaz. yirmi yıl araştırması süren aşı var modern zamanlarda. Bakın bir yıl içerisinde dünyada bu işin eğer aşısı çıkıyorsa iyiliğini kötülüğünü tartışmıyorum. Yok pozitif tarafı budur, negatif tarafı budur tartışmıyorum. Aşı çıkıyor mu efendim üç dört yerden? Bakın büyük veri alanlarındaki verilerin paylaşımı burada etken. Çok hızlı bir şekilde bu bilgi alanlarının birbiriyle bağlanması ve beş G ile bu veri alanlarının birbirleriyle farklı coğrafyalarda olsalar da artık hep beraber aynı odadaymış gibi çalışacak olmaları. İşte ekrana yansıtılan işte insan vücudu gibi yapıların, karmaşık yapıların e, ya da işte karmaşık endüstriyel ürünlerin farklı Ar GE merkezleri tarafından bugün bile beraber çalışılıyor olması, olması birçok şeyi değiştirecek. Harp sanayinde de değiştirecek, aşıda da değiştirecek.
İletişimde de değiştirecek. Bakın TOGG çıkacak. Yerli e, aracımızın bizim otonom sistemlerde e, işte bazı sistemlerde diyor, Tesla diyor ki versiyon şunu çıkarttım, bunu çıkarttım diyor. İşte bir diyen var, iki var, üç var, dört var diyor otonom dört. Yani o aracın otonom olması için Türkiye'nin yerli bir beş G altyapısına sahip olması lazım. Biz bu yapay zekanın işleyeceği büyük verileri beş G hızıyla toparlıyorum, aktarabilecek bir milli sisteme sahip olmazsak Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, hep işte hep deriz ya, matbaa Türkiye'ye, e, ülkemize işte Osmanlı bu işi es geçti. iki yüz yıl geç geldi. Bakın bu sefer iki yüz yıl falan değil, iki bin yıl geride kalırız. Çünkü bu seferki kırılma o kırılmadan çok daha önemli bir kırılma. Ölçüleri katlana, katlanacak şekilde gidecek. Biz daha ilk kırılmada bile belki bin yıl geride kalabiliriz efendim. Bu konuda konuşmamıza, sohbetimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere.